Vücudumuz daima kendisi için neyin iyi olduğunu bilir. Bu yüzden ofisinizde çalışma alanınızı düzenlerken vücudunuzun özelliklerini mutlaka hesaba katın. Otururken ilk olarak koltuğunuzun yüksekliğini, daha sonra masanızın ve monitörünüzün yüksekliğini ayarlayın. Solution GT bir teknoloji harikasıdır. Glide-Tec teknolojisine sahip Solution GT, sırtınızın doğal hareketlerini korur ve daima doğru ve sağlıklı pozisyonda oturmanızı sağlar. Ergonomik olarak tasarlanmış koltuk arkalığı sırtınıza tam destek verir ve mükemmel bir koruma sağlar. Easy Lift fonksiyonuyla arkalık yükseklik ayarı kolayca ayarlanabilir. Bunun yanında patentli catback sistemi veya 4 kanallı hava yastığı sistemi de bel desteğiniz için en ideal çözümü sunar. Hangi şekilde oturulursa oturulsun omurganızı her pozisyonda destekler, karmaşık mekanizma ayarlarına gerek kalmadan oturanın her hareketinde sırtına adapte olur ve doğal hareket akışını mümkün kılar. Glide-Tec teknolojisi sırtınızı her pozisyonda destekler. Sırtınız otururken de harekete ihtiyaç duyar. Sağlıklı ve dengeli bir omurilik, düz sırt ve kambur sırt arasındaki düzenli değişimlerle sağlanır. Patentli Glide-Tec teknolojisi, düz sırt, lordosis ve kambur sırt, kifosis arasındaki bu değişimi kolaylaştırır, her oturuş şeklinde sırtınızı korur ve destekler. Buna ek olarak koltuğunuz kendisini otomatik olarak ayarlayan benzersiz Catback bel destek sistemi ile donatılmıştır. Glide-Tec teknolojisi sizin sürekli hareketli kalmanızı ve eş zamanlı olarak her pozisyonda konforlu çalışmanızı sağlar. Arkanıza yaslanarak oturmanız ya da dik oturuyor olmanız fark etmez. Glide-Tec'le arkanıza yaslandığınızda bile elleriniz yazı yazdığınız alandan ya da klavyeden uzaklaşmaz. Oturarak masa başında geçirdiğiniz uzun bir çalışma gününün sonunda bile Glide-Tec'le zinde kalırsınız. Hangi pozisyonda oturursanız oturun, yenilikçi oturma teknolojimiz kas gerilmelerini önler. Boyun kaslarınız zorlanmadığı için boynunuz ve başınız sürekli rahattır. Oturak yükseklik ayarı. Oturak yüksekliğini istediğiniz pozisyona getirmek için oturağın altında bulunan sol taraftaki kolu yukarı çekiniz. Oturak derinlik ayarı. Oturak derinlik ayarını koltuğunuzun arkalığı dik pozisyondayken ayarlamanızı öneririz. Oturağın sağ altında bulunan butonu içeri doğru iterek oturağı istediğiniz derinlik pozisyonuna getirebilirsiniz. Derinlik ayarı 5 pozisyonda yapılabilmektedir.
Glide-Tec teknolojisi sırtınızı her pozisyonda destekler. Sırtınız otururken de harekete ihtiyaç duyar. Sağlıklı ve dengeli bir omurilik, düz sırt ve kambur sırt arasındaki düzenli değişimlerle sağlanır. Patentli Glide-Tec teknolojisi, düz sırt, lordosis ve kambur sırt, kifosis arasındaki bu değişimi kolaylaştırır, her oturuş şeklinde sırtınızı korur ve destekler. Buna ek olarak koltuğunuz kendisini otomatik olarak ayarlayan benzersiz Catback bel destek sistemi ile donatılmıştır. Bireysel ağırlık ayarı. Bireysel ağırlık ayar kolu, koltuk oturağının ön kısmında alttadır. Kolu sola doğru çevirdiğinizde mekanizmanın hareketi yumuşar, sağa çevirdiğinizde ise mekanizma hareketi sertleşir. Arkalık yükseklik ayarı, Easy Lift fonksiyonu. Arkalık yüksekliğini kademeli olarak ayarlamak için arkalığı yanlarından tutarak yukarı doğru çekiniz ve istediğiniz yükseklik kademesinde bırakınız. Arkalığı en üst kademeye kadar yukarı çekerseniz ayar kilidi açılır ve arkalık en alt pozisyona geri döner. 4D kolçaklar. Yükseklik ayarı. Kolçakların yüksekliği, kolçak pedinin altında bulunan buton yukarı doğru çekildiğinde 9 farklı konuma göre ayarlanabilir. Butonu bıraktığınızda kolçak o pozisyonda sabitlenecektir. Derinlik ayarı. Kolçak derinlik ayarını, kolçak üst pedlerini öne veya arkaya iterek 6 farklı pozisyonda yapabilirsiniz. Kolçak pedlerini bıraktığınızda o pozisyonda sabitlenecektir. Genişlik ayarı. Kolçak genişliği, kolçak pedlerini içeri ya da dışarı iterek 3 farklı pozisyonda ayarlanabilir. Ped açısı. Kolçak pedlerini kendi ekseninde sağa veya sola çevirip 3 farklı pozisyonda ayarlayabilirsiniz. 4 kanallı AirShape sistemi. AirShape bel destek sistemini koltuk mekanizması kilitliyken ayarlayınız. AirShape ayar pompası koltuk oturağının altında sağ tarafta bulunur. Bel boşluğunuz tamamen desteklenene kadar hava kanallarına ayar pompasıyla hava pompalayınız. Hava kanallarındaki havayı boşaltmak için ayar pompasının orta kısmındaki butona basılı tutunuz. AirShape sistemindeki hava, bel boşluğunuzu tamamen doldurmak için 4 hava kanalı arasında gezecek ve istenen şekli alacaktır.